Biz adamın cebinden cüzdan çekeriz. Fareler de kapandan peynir çeker. İkisi de aynı şey. O yüzden bu işi hakkıyla öğreneceksiniz. <laughs> Sıra sende kartalım.
Hayır, lütfen, lütfen.
Yaptım işte, yaptım.
Aferin lan. Ver bakalım. Sıra sende Perihan'ın çocuğu.
Ne oldu? Ne oluyor?
Abi!
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Dur yavrum, dur. Yeter be, yeter, acıtma canlarını, yeter.
Bana bak, başlama gene be.
Hırsız olmayacak benim evlatlarım, anladın mı?
E aman çekil şuradan be.
Kafana sok.
İş öğretiyoruz burada. Aç mı kalsınlar çocuklar? Gel buraya kartal.
Kartal! Ne yapıyorsun, bırak! Bırak çocuğumu, bırak!
Bana bak, başlama gene.
Kartal! Bırak Kartal!
Sokarım üstüne, bağırma. Yürü.
Anne, abi!
Kartal.
Her şey bıraktığın gibi değil mi? Doğru söyle, biraz şaşırdın. Çünkü babamı tembihledim. Tek çöp bile çıkmayacak dedim.
Oo, hazine saklamış bak. Ne o? Ha?
Şey değil. Senin anlayacağın şeyler değil.
Hmm.
Bak şimdi. Bravo. Güzel toparlamışsın geleceğim diye. Temizlemişsin, aferin.
Beğenmeni sevindim.
Hı, çok beğendim. Niye getirdin beni buraya?
Nostalji olsun diye. Fena mı oldu? Bir de bir hatırlatma yapmak istedim. İşte dönüp dolaşıp geleceğin yer burası. Hadi seni çok özel bir yere götüreceğim. Gidelim.
Hiçbir yere gitmiyorum ben. Benim iş aramam lazım.
İş bulmak için gidiyoruz zaten.
Ya, bilirim ben senin bulacağın işi.
Canan yengemi arattırma bana.
İşte busun sen. Aynı baban gibi. Ciğeri beş para etmez şantajcının tekisin.
Üstüne başına güzel şeyler ayarlayalım böyle. Kadastro emeklisi gibi görünme. Sevdiğin bir marka var mı? Hı? Çok yakışır sana. Çek. Çalıntı değil bunlar. Eğer merak ediyorsan. Babam ölsün çalıntı değil ya. Bizzat bizim firma üretiyor. Hı?
Bu muydu bahsettiğin iş? Sahtecilik mi?
Replika abi bunlar. Sahte değil, replika.
Ne oluyor? Replika olunca sahte olmuyor mu? Güzel kılıf bulmuşsun sahtekarlığa.
Sen oğlun için para bastın. Kalpazan mı oldun? Olmadı. Biz de gariban sevindiriyoruz işte. Kimin gücü var öyle elli bin lira, altmış bin lira bir ayakkabıya vermeye bak. Orijinaliyle aynı kalitede. Hatta bazen firmalar gelip bize yalvarıyor. Bizim için de üretin diyorlar ama biz yanaşmıyoruz. Bunu seversin. Getir kolunu. Çok zengin gösterecek seni. Bırak.
Tamam. Ee, sen istediğini giyin burada. Ben dışarıda bekliyorum.
Start verildi ve yarış başladı. İki numaralı Fırtına'nın bir boy öne geçtiğini görüyorum. Hemen yanında dıştan Kutup Yıldızı'nın çabaları var. Bir numaralı Gülen Kız'ın da ataklarını görüyorum. Şimdi ilk dört yüz geçilirken
Kürkçü dükkanını mı özledin Ferhan'ın çocuğu?
liderliğini aldı. Daha geriden sekiz numaralı
Oğlum büyüdükçe bana benziyor.
Nerede gördün oğlum? Rüyanda mı gördün?
İki yüzlüğe bassan daha iyi olurdu. Para basmaya başladın sonunda ha? Aferin lan. İlk defa gurur duyuyorum senden. Ama nedense şurada hiç yerin yok. Bazen piş mi bu diye kendi kendime düşünüyorum. Kafam karışıyor. Ama torunlar her zaman bir şansı hak eder. Gönder oğlanı, biraz zanaat öğreteyim.
Yollar mıyım senin yanına be oğlumu? Annemi senden koruyamadım, bari çocuklarımı koruyayım.
Hayda.
Al iç.
Ben sizi denk getirmemeye çalışıyorum. Siz baba oğul hasret gideriyorsunuz, ne güzel. Abi neden giyinmedin?
Gidiyorum ben. Arayacaksan ara Canan'ı, ne söyleyeceksen söyle, umurumda değil.
Ya, çalışmak istemiyorsun yani.
Ben kendime helal bir iş bulurum, merak etme sen.
Nereden bulacaksın abi iş? Samimi soruyorum. Bu yaştan sonra kim verecek sana iş? Abi sen sanatçı adamsın. Senin o merdiven altlarında ben harcanmanı istemiyorum. Gel görüşmelere, kafana uymazsa kabul etmezsin. Abi hadi şu hayatta bir kere olsun kardeşine güven. Annemizin hatırı için.